Belçika Waterslager Kanarya'nın şarkı söylemesi iki yönlüdür. 1. İnsan işitmesine zarar veren her şeyi, yüksek, keskin, çiğ, sivri, küçümseyici, buruşuk, burunlu, vb sesler. Ki diğer yandan güzel, melodik ve müzikal, derin ve saf sesler olarak deneyimlenen her şey anlamına gelir. Genel hedefler, farklı şarkı söyleme turları ve bir bütün olarak şarkıyla, ton derinliği, ses doluluğu, kadans, güç, uzunluk, varyasyon ve şarkının ses görüntüsü veya izlenimi ilgilidir. Özel hedefler ise gerçek ırksal özellik ve Belçikalı Waterslager, su turları, bülbül karakteri ve bülbül tonları ile ilgilidir. Bir turun takdirinin nihayetinde yeterli olup olmadığı, iyi de mi yoksa çok iyi de mi sonuçlandığı, ton tutamaçlarının telaffuzunun doğruluk derecesine, dengeli güçte doğru ünlüler ve ünsüzler kullanılıyor mu ve turun genel amacı ve şarkı söyleme ıslahını ne ölçüde karşıladığına göre belirlenir. Birinci ton derinliği. İkinci ses dolgunluğu. Üçüncü ritim. Dördüncü mukavemet. Beşinci uzunluk. Altıncı çeşitlilik. Genel hedefler. Perde derinliği, vokallerin derinliği, değerini ilk etapta ve büyük ölçüde belirler. Düşük veya düşük tonlarda, o, e, o, i, o, i söylenen turlar bu nedenle çok iyi, orta tonlarda, u, i ve yüksek tonlarda, i, y sadece yeterli olarak derecelendirilebilirken, keskin veya sert vurucu tonlar bile olumsuz olarak değerlendirilebilir, cezalandırılabilir. Ses dolgunluğu, Kanarya şarkısındaki çeşitli devirlerin ton tutamakları, saf, saf bir seste öfonik bir şekilde söylenmelidir. Görünüşte kapalı ağızlarla söylenen tonlar veya devirler genellikle saf ve asil bir sese sahiptir, geniş açık ağız ile sert ve değersiz, negatif noktaya getirilir. Kadans, ton tutamaklarının kadans, tempo veya ezberden okuma ritmi çoğunlukla sessiz olmalı, dövülen devirlerin dövülmüş karakteri vurgulaması için orta derecede yavaş yavaş olmalıdır. Bununla birlikte, tempo bazen çok yavaş, çekilen ıslıklar veya çok hızlı, koşu ıslıkları olabilir. Rulo dönüşleri için, ton tutamaklarının birbirlerini çok hızlı bir şekilde takip etmesini, bir zincirdeki bağlantılar gibi birbirine bağlanmasını bekliyoruz, böylece ton tutamaklarının yuvarlanması açıkça tasvir ediliyor. Ezberden okuma ritmi, şarkının belirli kısımları için ve ayrıca bir bütün olarak şarkı için yavaş, orta hızlı veya hatta çok hızlı olarak tanımlanabilir. Böylece hız söz konusu olduğunda, 3 değer kategorisi burada da uygulanabilir, çok iyi, iyi ve yeterlidir.
Bir tur derin ve dolu olabilir ve doğru ritimde söylenebilir, ancak bülbül arabasını etkilemek ve hitap etmek için yeterli güçle söylenmelidir. Uzunluk, bir tur, çok az değil, cömert bir izlenim bırakmak için yeterli ton tutuşuyla söylenmelidir. Ancak, Belçikalı Waterslager turlarına çok uzun süre devam etmemelidir, ne de olsa, gece bülbül karakteri, metalik bir nitelikte istenirse, esas olarak dövülmüş, oldukça kısa bir süre için çok hızlı bir şekilde alternatif turlardan oluşan, güçlü bir şekilde söylenen bir şarkı gerektirir. Varyasyon, bir kuş aynı turu aynı formda birkaç kez gerçekleştirirse, o zaman sadece en güzel performans takdir edilir. Turu, belirli bir turu farklı bir biçimde, klasik derin flütlere ek olarak flütler veya vot flütler veya tonal tutuşlarda farklı bir temel tonla veya bir turun şarkı söylerken daha yumuşaktan daha yüksek sese ve daha sonra daha yumuşak veya derin tonlardan daha yükseğe ve arkaya geri dönme gibi hareketlerle farklı varyasyonlarda mı getiriyor? Veya tam tersi, silindir devirleri için bükme olarak adlandırılır, kesintiye uğramış devirlerde düşme veya yükselme, sunum modlarındaki bu değişiklik turun değerini artırabilir. Ses görüntüsü veya izlenimi, bu, şarkının bir bütün olarak izlenimi veya ses görüntüsü ile ilgilidir. Şarkının nasıl başlatıldığından, farklı vokal parçalarının sırasına ve bağlantılarına, genel olarak turların kalitesi ve ton derinliği ve ana turların olası tekrarları ile birlikte, şarkı uyumlu bir bütün oluşturmalıdır. Bu parça parça bir ezbere ya da sadece boynundan konuşmaya ya da şarkının sürekli kırıldığı bir konferansa açıkça karşıdır. Bülbül karakteri, Belçikalı Waterslager, çoğunlukla dövülmüş, oldukça kısa söylenenlerle dolu, güçlü bir şekilde söylenen şarkısından türetir, bu yüzden bir turun aniden diğerine dönüştü ve istenildiği yerde metalik bir yapıya sahip oldukları hızlı bir şekilde değişen turlar. Dahası, K ünsüzü, bu ünsüzün gerçek bir parçası olduğu devirlerde açıkça tanınabilir, güçlü bir şekilde telaffuz edilir. Şarkı söyleyen kanaryalar için bu yargılama sisteminin kurucusu, 1909'da Harzerroller şarkı söyleyen kanaryalar için sistematik olarak sipariş edilen ilk denetim listesini sunan Maikammer'den, Almanya, Dr. Rudolf Wolf'tu. O zamandan beri, yargılama sistemlerinde çeşitli değişiklikler yapıldı, ancak şarkının müzikal değerini, olumlu ya da olumsuz anlamda, etkileyebilecek her şeyin takdir edilmesi ve kurutulması gerektiği temel ilkelerine asla dokunulmadı. Sohbete katıl, sorularını sor, deneyimlerini paylaş. Daha fazla canlı yayın için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Kuş sevgisini birlikte büyütelim.